Günlük hayatınızda yoğun bir şekilde kullanacağınız bir powerbank ile karşınızdayım. Elimdeki ürün Wiwu J C yirmi MagSafe şarj özelliğine sahip bir powerbank. Aynı zamanda kablolu bir şekilde de cihazlarınızı bu ürünle şarj edebiliyorsunuz. Gelin bu ürünü birlikte inceleyelim ve bize neler sunuyor yakından bakalım. Powerbank'e ilk baktığımda dikdörtgen bir tasarıma sahip olduğunu görebiliyorum. Dikdörtgen tasarıma sahip olması gayet güzel olmuş. Telefonunuzun arka kısmına yapıştırdığınızda güzel bir tutuş hissiyatı sağlıyor. Ayrıca Powerbank'in arka kısmı P U deri malzemeden üretilmiş ve burada bir stand aparatımız bulunuyor. Bu aparatı açtığımızda telefonumuzu dilersek dikey, dilersek de yatay olarak konumlandırabiliyoruz. Arka kısmında ise şeffaf, transparan bir tasarım kullanılmış. Bu iç kısımda Powerbank'in şarj durumunu gösteren ledler bulunuyor. Bu ledlerden de yine Powerbank'in şarjını takip edebiliyorsunuz. Ayrıca yine led üzerinde kablosuz şarj ibaresi ve hızlı şarj özelliğinin aktif olduğunu gösteren bir adet ledimiz daha bulunuyor. Yan kısımda bir adet power butonu bulunuyor. Buradan açıp buradan da tekrardan kapatabiliyoruz. Diğer kısmına baktığımda ise burada bir adet Type-C P D hızlı şarj portu bulunuyor. Cihazınızın desteklediği kablo seçenekleriyle de telefonunuzu veya aksesuarlarınızı kablolu olarak da şarj edebiliyorsunuz. Powerbank'in on beş watt'a kadar MagSafe hızlı şarj özelliğinin olduğunu da sizlere söylemek istiyorum. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum.